İzmir Büyükşehir Belediyesi Altınyol'daki trafiği azaltmak için ilave şerit uygulamasına gitti. Belediye ilave şerite koyulan arkamda gördüğünüz koniler için beş yüz seksen üç bin liralık ihale verdi.
Yaklaşık on milyarlık belediye bütçesinin böyle anlamsız, hiçbir karşılığı olmayan, birilerini zengin eden, birilerini zenginleştiren ihaleler yapılmasından dolayı karşı çıktık.
İşte gördüğünüz bu koniler Altınyol'dan yaklaşık altı kilometre boyunca devam ediyor ve Soğukkuyu karakolunda son buluyor. Bu işlem sabah yedi buçukla dokuz buçuk arası, akşam ise saat on yedi ile on dokuz buçuk arasında gerçekleşiyor.
İzmir Büyükşehir Belediye Meclisi'nin Trafik Hizmetleri Şube Müdürlüğü üç Mart iki bin yirmi bir'de yedi yüz on beş bin lira maliyet belirleyerek ihaleye çıktı. Belediye özel bir şirkete ihaleyi beş yüz seksen üç bin Türk lirası bedelle verdi.
otuz bin personeliniz var. Siz bunlarla bunları neden yapmıyorsunuz? Sorumuz bir. İki, İzmir trafiğini ortadan kaldırmak için, İzmir trafiğinin sorununu ortadan kaldırmak için koni dizim ihalesiyle mi bu trafik sorununu ortadan kaldıracaksınız?
İzmir Büyükşehir Belediye Meclisi AK Parti Grup Başkan Vekili Özgür Hızal yapılan ihaleyi eleştirdi. iki üç kişiyle yapılacak işi ihaleyle verdiler dedi.
Yaklaşık yirmi dakika içerisinde dizilebilecek olan bir güzergah ve yirmi dakika içerisinde kaldırılabilecek bir güzergahtan bahsediyoruz. Ve otuz bin personeli olan bir İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden bahsediyoruz. otuz bin personeli yol yapmayacak, asfalt yapmayacak, yolların altyapı düzenlemelerini yapmayacak. İzmir Büyükşehir Belediyesi bu anlamda kendini geri çekecek ama honi dizmek için bir ihale yapacak ve bir şirkete beş yüz otuz sekiz bin T L para verecek. Bu İzmirlilerin parası olduğu için karşı çıktık.
Öte yandan C H P'li İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in ise eleştirilere vereceği yanıt merakla bekleniyor.